Tuzla buz oldun, dağıldın iblis.
Hadi be oradan. Sadece şanslıydın. Yoksa sen kim, beni yenmek kim? İyilik dümbeleği.
Toplanın. Yüce Onos geldi.
Sevgili Ütopyalılar, iyilikle kötülük bütün evrende bir hafta daha kıyasıya yarışacak. Bu kıyasıya mücadelede S M S'lerinizle yarışmaya veda edecek olan yarışmacıya... Hoppala. Ben neler söylüyorum? Ee, e, e, şey, e, e, bu sıralarda biraz fazla yarışma seyrettim de... E, artık biraz ara versem iyi olacak galiba.
Hapşu! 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 Yüce Onos, özür dilerim, istemeden oldu.
E, hapşırmak isteyerek olmaz ki Selena. Neyse, çok yaşa.
Siz de görün. İşte <laughs> yine başlıyor. Hapşu! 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 Of, of.
Sende bir şey var Selena. Bu kadar hapşırmak fani olmayan birisi için e, pek de normal değil. Evet. Senin hapşırman alerjiden. Evet, alerji.
Alerji mi? Ne alerjisi?
Çilek. Çileğe alerjin var senin.
Aa evet, bu hafta çok fazla yedim çilek. <laughs> Çok da severim.
Artık biraz dikkat etmelisin. Senin çileğe alerjin var. Artık bu alerji sana ne zararlar verir bilemiyoruz ama bir süre çilek yemesen iyi olacak.
Ha, demek çileğe alerjim var Selena. <laughs> Kinyas, bu senin işin.
Hı?
Geçmiş olsun.
Hı.